Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hakkında soru cevap yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Kimler iyi biliyor, ben mi yoksa Leyla mı? Daha sonra hazırladık soruları.
Ve tabii ki de cezasız.
Cezamız da var. Yakından göstereyim.
Tamam aşkım abartma. <laughs>
Düşüyordu. <laughs>
Ve cezasız olur mu hiç oyunumuzda? Olmaz. Biz de biber turşusu koyalım dedik. İnşallah hepsini sana yedireceğim.
Arkada gözüküyor mu lan soru?
İnşallah görürüz.
Ya arkadaşlar %99 diyorum ki bilmeyecek.
Asıl sen bilmeyeceksin. Görürüz.
Çok zor sorular yok. Hiç zor yok bende. O zaman taş kağıt makas yapıp başlayalım mı?
Tamam. Tamam başlayalım.
Yenen başlar.
Genel başlayacak.
Evet.
Tamam.
1, 2, başlayacak ya soracak yani anlamında.
Bir üçte mi? Tamam. Üçte mi bitecek bir de?
Bir de.
Tamam. Ben kazandım.
Sen başla hadi.
Hazır mısın?
Hayır.
Şimdi. Bonnie kaç vuruşta ultisini dolduruyor? İlk önce bir Bonnie karakterini düşünsün.
Dın dın. 10 saniye vaktimiz var bu arada, onu söylemeyi unuttum.
Tamam, ben içimden sayacağım.
Ya 4'tür ya 5'tir. Bu ne şey zıplayan. 4. Son kararım.
Emin misin?
Evet.
Evet, doğru.
Nasıl bildim lan?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Gerçekten attım. Ya 4'tü ya 5'ti. Çünkü ben sinir oluyordum onu oynarken.
Evet, doğru bildin.
Evet, ilk birinci soru bende. RT biliyorsun karakteridir.
Ben biliyorum, biliyorum.
Aksesuarlarından birini söyle bana.
Biliyorum. Dur bir dakika, dur dur, çok hızlı. <laughs> Dur dur dur. Biliyorum.
Dın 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 dın.
Can, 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 can.
Gitti.
Can değil mi?
Gitti gitti. Ne can? Ne can?
Can.
Can patlıcan.
<laughs>
Ne can? Azerbaycan mı? Ne can?
Aynen öyle.
<laughs> Hadi.
Tamam, ben kendim seçerim.
Küçük daha acıdır, unutma. O kadar küçüğü onu ben de gözüme almıştım. Küçük daha acıdır.
Suyu çok kötü.
Evet, sen başlıyorsun.
Tamam, bir dakika. Keşke su alsaydık yanımıza.
Yo, oğlu yasak aslında.
<clears throat> Sen bekle. İşaret parmağını yukarı yükselterek gülümseyen ve kaybedince ağlayan karakter kim?
Oo. İşaret mi? İşaret parmağını. Sütü. <laughs> Sütü de var.
Ve kaybedince ağlayan karakter diyorum.
Sütü de ağlıyor. Kaybedince böyle yıkılıyor ediyor.
Yanlış cevap. Hemen cevabını verdiğin için
Ver ya, vereyim ya. Neymiş?
El Primo.
Yemin ederim içimden geçti.
El Primo.
Yemin ederim içimden geçti.
Aa, yapıyor bir de. <laughs> Bak taklidini yaptım burada.
Dur bakalım. Rahat ol, taktik yapacaksın sen. Bekle, sorularda var.
Afiyet olsun. <laughs> Ben en küçüklerini buldum bu arada. Ben yine gözüme kestireyim de.
Çok acı. Arkadaşlar şimdi yorumlar yazacaksınız.
Suyu yakıyor arkadaşlar.
Aa ben onu 15 tane öylesine yiyorum.
Ben acı seven bir insanım bu arada arkadaşlar ama <clears throat> bu suyu çok şey, biz sade yediğimiz için bir acı oluyor.
Bu çok acı.
Hadi gelsin.
Aşkım gerçekten acı.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ben yenilmemem lazım.
<laughs>
Şimdi sen bak 10 saniye var. Bunu ne yapacaksın?
Hadi bakalım.
Saniye başına bir tane yapman lazım. 7 tane hiper şarjlı karakter söyle. 1.
7 tane. Jack, Shelly, ondan sonra Colt, ondan sonra Crow, Leon. Ne kaç? 7 tane mi dedin? Ondan sonra bir dakika dur. Kafamı karıştı.
Bitti.
Hayır hayır aşkım hızlı saydın.
<laughs>
Aşkım, aşkım sayarım.
Arkadaşlar yorumlar ya.
Frank, Dynamite. <laughs> Aşkım hayır ya.
<laughs>
Ya çok hızlı saydın ama. Arkadaşlar haksızlık yapmadı mı?
Yorumlar yazın. Düzgün saydım. Ben düzgün saydım arkadaşlar.
Hayır düzgün saymadım. Çok hızlı saydın.
İçim yandı lan. Çok kötü.
Dur seçemedim arkadaşlar.
Ben de küçük seçmek. Büyük daha iyidir bence.
Suyunu biraz şey yaptım, sıktım.
Ha bir de içini de sıksaydın. Evet arkadaşlar gördünüz, bilmiyor. Çok kolay sorular. 10 saniyede ceza.
Aşkım 10 saniyede ben nasıl sayayım şimdi? 2 tane kalmıştı saymaya.
Evet başla. Bu arada 10 saniye videoda geldi aklımıza. <laughs> O yüzden onu da söyledim.
Sen bekle. Bakma.
Baksam ne olacak? Google'a mı gireceğim baksam?
Olsun ya. <laughs> Cevapları var yanında.
Ha var. O kadar mı bilmiyorum? <laughs>
<laughs> Ne alakası var? Tamam soruyorum. Brawl Stars'ta kaç karakter var?
Yeni gelenlerden değil mi?
Hepsi toplam.
78.
Nereden biliyorsun?
Çünkü baktım abi bir karakterim eksik benim dedim. 77 78'miş.
Ben dedim ki bence bu Lili'yi unutmuştur.
Nasıl biliyorum?
Sor hadi.
Evet. Chuck karakterin kaç tane kostümü var?
Çak mı? Ha, çuf çuf olan. Kostümü mü var? Aşkım. Sen bittin aşkım. 5. Çok abarttım. 4. Çok abarttım. Evet 4.
Bak. Sana bir seçenek şansı veriyorum.
Ha, hı.
İkisinden biri. Gerçekten ikisinden biri.
Tamam.
Bak sayı bıraktım. 4 mü 5 mi? İkisinden biri. Gerçekten ikisinden biri.
Ben nasıl bu kadar tutturabildim? 4.
Doğru. Mu? Acaba? <laughs> Bu doğru.
4. <laughs> Ben burada seviniyorum. Erkenden seviniyorum bir de arkadaşlar. Ya, olacak iş değil.
Hadi sor. Ben daha önde gibi hissediyorum arkadaşlar.
Madem bunu çok seviyorsun.
Ya sevmiyorum lan hiç.
<laughs> Jack'in iki aksesuarı nedir?
Biri duvar şey yapma, oluşturma. Biri de hızlanma. Çok basit bir soru lan bu.
Ya ben duvarı bak geçen Jack hani duvarını yenilemişti ya, sen şaşırmıştın ya.
<laughs>
Bu ne lan falan demişti, hatırladın mı?
Hı hı.
Ben dedim unutmuştur, bilmiyordur sandım.
Ben onu çok kullandım ben aslında.
Hiç görmedim sen kullandığını.
Sen görmedin çünkü ben gizli gizli oynuyorum.
Kaç sorumuz kaldı?
Ben soruyorum.
Of ya.
Sana çok kolay bir soru geliyor.
Tamam hadi sor.
Kit hangi özelliği, Kit karakteri hangi özelliği kaldırıldı?
Bir dakika. Aşkım yavaş gözüm önünde yapma. Hangi özellik kaldırıldı? Ha ilk başta ultisiyle hemen atlıyordu ya birisine. Aşkım o değil miydi?
Açıklayacaksın, ilk başta herkes hemen atlıyordu ultisine ne? Burada ne anlarsınız?
Ultisi vardı ya hani böyle atlıyor durduruyor böyle yapıyor ya.
O zaten şu anda yapıyor.
Ama baştan yapıyordu.
Şu anda yapıyor.
Neydi o zaman? Söyle hadi.
Ultisiyle birini atlarken vurulmuyordu. Şimdi vurulabiliyor.
Doğru ya, doğru ya, doğru ya.
En büyük özelliği bu.
Sen ne kadar böyle sorular sormuşsun neyse.
Ya arkadaşlar çok basit sorular aslında.
Bu ne ya? Her şey, bütün biberleri bana kilitledi.
Bak bunu yayında söyledi. Bu arada arkadaşlar pazar günü çekilişimiz var.
Evet.
Haberiniz olsun. Gelmeyi unutmayın. Yayınlarda çekiliş yapmayı düşünüyoruz artık. Her 2-3 günden bir yapmayı düşünüyoruz.
Videoya like atmayı unutmayın.
Ha, like, abone olmayı unutmayın. Part 2 gelmesini istiyorsanız güzel bir partlayış like olsun. Sende sıra. Ben bir tane yedim mi?
Tamam.
Bir tane mi yedim ben?
Bir tane mi yedin, iki tane mi yedin?
Bir tane yedim ya.
Olabilir.
Çok rahatım.
Sorum geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Aş mı eş mi artık?
Eşi açtım.
<laughs> Aş değil.
<laughs> Arkadaşlar Brawl Stars bilgisi <laughs> aç mı?
Hayır.
Yok pilav.
Şimdi isimler İngilizce olduğu için hani nasıl okunuyor onu bilmiyorum.
Eş. Eş hangi karakter?
Ha sen söyle hangi karakter? Ben biliyorum.
Eş şey değil mi ya?
Hı.
Biliyorum, unuttum. Eşek böyle eşek gibi vuruyor böyle tak tak. O değil mi?
Evet, ne yapıyor yani?
Biliyordum. Şey süpürgeyle.
Hı, tamam doğru bilmişsin.
Biliyoruz.
Ultisini attıktan sonra kaç tane yavru atıyor?
Vallahi güzel sormuş ha. 8.
Emin misin?
Evet.
Son karar mı?
Evet.
Yanlış.
9 mu?
5.
8 niye saydım?
<laughs> Ben bu soruyu bilirsin diye düşünmüştüm ama bilemedim.
5 geldi, 8 geldi. Aklıma 8'i söyledim.
5 aşkım.
Neyse hadi yiyeyim, hadi yiyeyim.
Afiyet olsun.
Bak bu zor soru. Çünkü onu sayan insan yok. Ama benim sorduklarım çok kolay.
Evet. Hayır, çok da kolay değil.
Yapan insan yok.
Kit'i unutmuştum mesela. Sen biliyorsun ben balık hafızalıyım. Hemen unuturum öyle şeyleri.
Bugün yayında konuştuk Kit hakkında.
Ama ben Sen söyledin, benim aklım sende değil, sözünde değildi.
Özelliği kaldırıldı dedim.
Kusura bakma.
Ya he he.
Ha sende sıraydı, doğru.
Hep sen sonrasını geldi.
<laughs> Aynen sırası geliyor. Kitlemek istiyorum bu biberleri. Hadi.
Dynamike'ın sesini, ilk bakışta sesini söyle.
Bildiler.
Bu.
Bir daha yap.
Hayır, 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 hayır.
Anlamadım, bir daha yap. Duyamadım, duyamadım tam.
Aşkım.
Yapmazsan yok, duyamadım tam.
Aşk böyle bir şey yok. Öyle bir kural yok.
Yok, algılayamadım, algılayamadım.
Sen bunu bilerek videoda beni kullanıyorsun şu an.
Algılayamadım. <laughs> Algılayamadım, bir daha yap. Evet. <laughs>
Sen bekle. Ama o yaşlı sesi. Bekle sen bekle. Hazır mısın soruma?
Ben de olsa ne derdim biliyor musun?
Hı.
Dynamite. <laughs> Hayır.
Hazır mısın? Son sorumuz.
Evet, son sorumuz.
En sevdiğim 3 karakter.
Senin mi? Jack. Bo, Spike.
3 karakter dedim.
Bo, Spike mi Ems?
Yanlış.
Ne aşkım?
Poco, Spike, Bo.
Poco'yu nasıl unuttum lan? Poco'yu nasıl unuttum ya?
İşte bu, işte bu, işte bu. <laughs> Afiyet olsun.
Ama ne zamandır Poco ile oynamıyorsun, o yüzden unuttum.
Yo oynuyorum.
Yo, oynamıyorum.
Daha bugün yayında
Ya bugün yayında oynadın da ama ne zamandır böyle Poco ile oynamadın.
Poco'yu severim.
En son oyunumuzda.
Poco'yu unuttun, gittin ona şey Emz dedin, gittin ona başka ne dedin? Jack dedin. O eskiden de artık. Ya. Sorun var mı senin? Bitti değil mi sorumuz?
<laughs>
Abart, abart. Bir de bayıl Ferah.
Bunlar bozulmuş mu ne? Kaç yıldır duruyor?
Hayır ya. Ne alakası var? <laughs> Ne alakası var aşkım? Bunlar turşu nasıl bozulsun?
Çok kötü tadı var.
Sade yediğin içindir o.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Güzel like gelirse partı hemen gelecek.
Evet, eğer bunu çok beğendiyseniz yorumlara yazın.
Hemen.
İkinci partını hemen çekeriz sizler için. O yüzden beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki de kanala abone olmayı unutmayın.
Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Pazar günü yayında çekiliş yapıyoruz. Haberiniz olsun.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.